Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte derbi maçını oynayacağız. Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe derbisini biliyorsunuz. Bu akşam derbi olacak. Ben normalde videoyu dün çekecektim. Kadroları getirdim. FIFA on dokuzda bile oynuyorsunuz biliyorum. Tüm güncel kadroları getirdim arkadaşlar. Yazı Turay'la belirleyeceğim. Tura Fener, yazı Beşiktaş. Şöyle yaptık. Evet, Beşiktaş çıktı arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş. Bu göre Beşiktaş oynayacağım. Geçen maç Galatasaray derbisinde tahminini yaptığımda da Fenerbahçe oynamıştım. Ee, kariyer modunda da Galatasaray yapmıştım. Şu an takımcılık yapmıyorum. Ben tüm takım maçı maça geçeyim. Arkadaşlar ben maça başladım bile.
Back four is really able to solid.
Gereksiz yerler vardı. Maça başladık. Evet, tüm Beşiktaş'ın sevdiği Boateng de var. Hep tüm kadroyu getirdim. Mesela maça göreceksiniz. Gökhan Gönül.
And all good defending unlocked.
Gökhan. Gökhan yaptı ortayı. Boateng. Kevin Prince Boateng. Beşiktaş öne geçiriyor Kevin Prince Boateng. Duraklatıyorum şimdi. Şöyle gol attık gördüğünüz gibi Kevin Prince Boateng golüyle Beşiktaş bir sıfır önde Vodafone Arena'da. Stadın adını da Vodafone Arena yaptım bu arada. Boateng kaptırmadı. Burak Yılmaz.
Mehmet Ekici. Luis Gustavo on the ball in midfield, well read by
Beşiktaş olduğumu bir kez daha hatırlatayım. Ljajic. Diaby yer basın şimdi Boateng'e. Boateng. Boateng! Kaleci Altay.
What a see, great
Sonra Altay reaksiyon gösterdi.
to stop that.
Luis Gustavo.
Hand on it. What a stop.
Benim tahminim Beşiktaş'ı iki bir yener ya da bir bir biter.
Now out on the wing.
Bakalım FIFA ne diyecek. Victor Ruiz kovaladı.
And in it goes.
Orta indirilen top. Vedat Muriqi.
Gone too early.
Dışarı gönderdi Vedat Muriqi. Arkadaşlar şu anda derbi tüm heyecanla devam ediyor. Falette. Hala bir sıfır önde Beşiktaş. Boateng'in baskısı vardı, top. Yetişemedik. Falette.
Luis Gustavo.
Lens. Kötü pas verdi. Diaby.
Well read by the defender.
Diaby. Burak. Boateng. Boateng kaptırdık.
It's a challenge here.
Maçın ilk dakikalarında bir gol bulduk. Devamı gelmedi şu anda. Atiba Hutchinson.
Almost got into position who've lost the ball.
Duruyoruz yine. Vedat Muriqi. Ferdi. Diaby.
Boateng.
Boateng'den pasını Burak Yılmaz'a doğru. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'dan pas şimdi. Atiba Hutchinson. Atiba. Atiba ve gol.
It's a big moment for them.
Atiba Hutchinson.
Push their lead now to
Uzaktan mükemmel bir gol attı Atiba Hutchinson.
but sometimes can be
Burak'ın pasında Atiba yaşlı kurt Beşiktaş'ı öne geçirdi yine. Ay pardon, zaten öndeydi. iki sıfır.
Reece panicking.
Evet, topu kaptık gene.
The tackle in.
Diaby. Pas geldi şimdi Burak. Burak. Burak verdi Caner'e. Caner. Caner Erkin. Caner. Diaby. Diaby kaptırdık.
Vedat Muriqi verdi pasını Mehmet'e. Fenerbahçe'nin hata var şimdi Mehmet Ekici. Mehmet vida koşturuyor. Mehmet yaptı ortayı. Vedat Muriqi direkten ve gol. Fenerbahçe gol attı Garry Rodrigues'le. Muazzam bir gol attılar. Boş kalede olsa Ravaş'ta gol işte. Mehmet Ekici'nin muazzam ortası. Muazzam kafa Muriç'ten dönen top.
Improvisation.
Çok güzel gol.
He's done
iki bir yaptı Fenerbahçe.
the opponent.
Evet, şimdi Beşiktaş'ın hata var. Verdi pasını. Boateng. Boateng! Kevin Prince Boateng.
Firm grip on the game now.
üç bir. İlk yarı sonucu üç bir oldu. Kevin Prince Boateng.
Well, scoring in any game is worthy of celebration.
Boateng yine.
When you get two, it is special.
İşte Boateng.
Is feeling that special delight at the moment.
üç bir. Evet, ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Vedat Muriqi. Vedat Muriqi verdi pasını.
Interesting attack. Excellent vision.
Bir vuruş kaleci Karius. İkinci vuruş Karius. Arkadaşlar ben Karius gittiğini biliyorum. Ersin'i koymadım çünkü Ersin'in gene elli. Çok düşük. Burak. Burak'tan pasını Caner'e. Caner Erkin.
Played teammates.
Caner. Caner yaptı orada ortayı. Caner yaptı ortayı şimdi. Boateng kaleci Altay. Diaby.
Brilliant first half from this fella.
Hasan Ali.
Seemed to be all over the pitch in that first half.
Luis Gustavo. Ozan.
When he was in the box, when it mattered, to grab himself a couple of goals.
Muriç. Ferdi.
His team can certainly be thankful for his performance and for their lead.
Vedat Muriç. Luis Gustavo. Kaybı. Diaby.
Away team.
Diaby. Diaby'den ay, Boateng. Burak. Boateng.
Ball
Boateng verdi pas. Geçmedi.
Defender's done very well to clear that.
Olabilirdi. Olamadı.
Control in a tight area.
Ah, taç.
Throws come up now after the ball's gone out. Well, time is ticking.
Evet, korner kullanacak. Ben kornerden vurmayı deneyeceğim. Bir tane kornerden golüm var.
Corner played in.
Boateng dışarı gitti.
And he's caught that right.
Just off target.
Kevin Prince Boateng dışarı gönderiyor.
Too much wrong with the technique there.
İyi bir şans.
Almost demanded knocking it in the net. But he
Evet. Garry Rodrigues, Vedat Muriqi, Vedat Muriqi. Verdi pasını şimdi. Zayt. Karius'a geldi. Fenerbahçe'nin şutları var ama kötü vuruyorlar. Şutları kötü. Burak. Ver pasını şimdi Gökhan Gönül'e. Gökhan gidiyor şimdi. Gökhan ceza sahasına girmek üzere. Gökhan girdi ceza sahasına. Gökhan çekti sağına. Gökhan. Gökhan, Gökhan, Gökhan. Ver pasını. Vuruş ve gol! dört bir oluyor.
For a manager, see a goal like that, real team effort.
Lens. dört bir buldu Beşiktaş.
Down there.
Fenerbahçe geliyor arkadaşlar. Hasan Ali yaptı ortayı. İndirdiler. Karius.
And the goalkeeper can Maybe think about starting an attack.
Atiba. Bu arada arkadaşlar amatörle oynamıyorum. Amatörle oynasam zaten gol atamazdım. Amatörler çünkü şut çekemiyorlar.
Out into the wide areas now.
Jason.
Counter-attack didn't work, and they might be
Herhalde Altay'ın reytinginin düşük olmasından goller biraz kolay geliyor.
now out on the wing.
Garry Rodrigues.
Looking for the cross.
Rodriguez ceza sahasına girdi. Ortasını yaptı. Kötü bir orta. İndirilen top Karius. Pas Diaby. Diaby.
Counting down in the last ten minutes here. Nine to go.
Atiba. Lens. Burak'a pas şimdi. Burak. Burak süratli.
Good vision.
Ljajic. Ljajic. Adem Ljajic.
Goal, although
Fenerbahçe gelebilir şu anda. Tolgay Arslan.
he's got support here.
Çok kayıyorum.
Now this is an interesting attack.
Tolgay. Tolgay Dirar.
And it's in the net for the goal.
dört iki buldular arkadaşlar. Fenerbahçe Dirar'ın golüyle.
I'm not sure he's touched this ball
dört iki oldu.
Vital touch there to score.
Gördüğünüz gibi Vodafone Park yazıyor şurada.
Plenty of goals for the fans here.
dört iki oldu.
four two. They were seeing the game out quite comfortably, but a little bit of loss of concentration.
Evet. Caner Erkin. Atiba.
I got
Ljajic.
Yeah, maybe you can understand it.
Lens.
It's been so uh, easy for them there that they've taken the
Kevin Prince Boateng. Boateng. Boateng vurdurmadılar. Burak'ın önüne geldi şimdi. Burak Yılmaz. Burak, Burak. Burak kaleci Altay.
That was a...
Ve maç bitti.
And it's come to an end now.
Hem de öyle bir bitti ki. dört iki.
Breakdown.
Evet, maçın istatistikleriyle maçı bitireyim arkadaşlar. Yani ben daha iyi oynamışım. dört iki bitti diyor bu oyun. dört iki bitti diyor arkadaşlar. Benim tahminimde zaten sıfır, bir bir ya da iki bir yenerler. iki sıfır gibi bir şey oluyor dört ikiden dört iki çıkarsak falan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.